BEDİÜZZAMAN MEHDİLİK KONUSUNU REDDEDENLERİN İMANLARI ZAYIF VE ENANİYETLERİ KAVİ KİMSELER OLDUKLARINI BELİRTMİŞTİR. Kıyamet alametlerinden ve ahir zamanın vukuatından, olaylarından ve bazı amalin, amellerin fazilet ve sevaplarından bahseden hadis-i şerife güzelce anlaşılmadığından akıllarına güvenen bir kısım ehli ilim, ilim sahibi, onların bir kısmına zayıf, zayıf veya mevzu hadis demişler. İmanı zayıf ve enaniyeti kavi bir kısımda, yani aklını beğenen, kendini büyük, kusursuz ve üstün gören ve adeta kendi nefsini putlaştıran kişiler de Allah'ı tenzih ederiz, inkara kadar gitmişler. Sözler sayfa 355. BEDİÜZZAMAN said nursi, enaniyeti güçlü, imanı zayıf, maddeci görüşlere saplanmış bir kısım cahil din alimlerinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmeyeceği konusunda mücadele edeceklerini haber vermiştir. BEDİÜZZAMAN enaniyetleri kavi sözleriyle bu kişilerin aklını beğenen, kendini büyük, kusursuz ve üstün gören ve adeta kendi nefsini putlaştıran kimseler olduklarına dikkat çekmiştir. Allah'ı tenzih ederiz. İmanı zayıf sözleriyle ise bu bakış açılarının söz konusu din alimlerinin Allah inançlarının zayıf olmasından, dine karşı da kuşkulu olmalarından, dini bir meslek ya da itibar vesilesi olarak görmelerinden kaynaklandığını belirtmiştir. Ancak söz konusu kişilerin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmeyeceği konusunda inançları Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geliş alametlerinden biridir ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının çok yaklaştığını gösteren bir gelişmedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışından önce bazı kimselerin Hz. Mehdi gelmeyecekmiş, Hz. Mehdi yokmuş gibi sözler sarf etmelerinin ya da mehdiyet konusunu reddetmelerinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden biri olduğunu bildirmiştir. Bu hadislerden biri şöyledir. İnsanların ümitsiz olduğu ve hiç Mehdi falan yokmuş dediği bir sırada Allah Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı gönderir. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman, sayfa 55.